Aleykümselam başkanım, nasılsınız?
Kalender nasılsın? İyi misin abi?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hamdolsun.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyisin inşallah.
Hoş geldiniz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne var ne yok? Nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
İyi gördük seni maşallah.
İyisiniz. Sağ ol.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
Alo. Vardı da işte siz yazdırdınız.
İlkinde beş tane
Siz nasılsınız?
Sevindim. Valla biz de iyiyiz.
İyisiniz. Ha işte sizin iyi olmanız bizim için.
Gayretimize çok şükür. Hepimiz için abi ya, sağ olasın.
Biz iyileşiriz. İnşallah iyileşiriz.
Hepimiz inşallah on dört Mayıs'ta güçlü bir şekilde çıkarsak hep beraber iyi olacağız abi, sağ olasın.
İyi maşallah. İnşallah, inşallah. Rabbim yardımcınız olsun. İnşallah olur.
Rabbim inşallah Cumhurbaşkanımız da güçlü bir şekilde çıkarsın AK Parti'yi de. Bu noktada hep.
İnşallah. İnşallah.
Merhaba. Merhaba. Nasılsın? Sağ olasın. Seni sormalı. Ne yapıyorsun? Hoş geldin. Nasılsın? İyisin? Gel sen gel. Gel gel gel. altı Şubat'ta Malatya bir deprem yaşadı. Esasında Türkiye'nin on bir ili bir deprem yaşadı ve bu asrın felaketi olarak e, nitelendirdiğimiz e, bu felakette en fazla etkilenen illerin başında da Malatya geliyor. İşte Akçadağ'ımız da etkilendi, Doğanşehir'imiz de etkilendi, Yeşilyurt'umuz da etkilendi, Battalgazi'miz de neredeyse on ilçemizin büyük bir bölümü bu depremden az veya çok etkilendi. Biz bir yandan şehrin yeniden imarını yaparken, bir yandan yeniden ihyası için çalışırken, bir yandan da on dört Mayıs'ta yine asrın bir seçimini yapacağız. Bu seçim esasında Türkiye'nin ikinci yüzyılını istikameti kim verecek veya bugüne kadar dış politikada uyguladığımız tam bağımsızlık ve e, devam mı diyecek veya terörle mücadele noktasında bizler hem Irak'ta hem Suriye'de terörü bitirme adına hem de ülkemizin muhtelif yerlerinde terörü bitirme adına yaptığımız operasyonlara dur mu diyecekler yoksa devam mı diyeceğiz veya özerklik bahanesi adı altında ülkemizin darbeyle veya terörle yapamayacaklarını e, milletin kafasını karıştırarak algılarla mı yapacaklar? Buna milletimiz on dört Mayıs'ta karar verecek. Yine on dört Mayıs'ta Türkiye kendi İHA'larını, SİHA'larını, kendi tankını, kendi otomobilini, kendi füzesini, kendi uçak gemisini yapan bir Türkiye'den bu projelere tamamen karşı olan muhalefete mi devam diyecek, yoksa bu projelere mi devam diyecek? Bunun kararını da yine sizler vereceksiniz. Ben inanıyorum ki sizler Dün olduğu gibi bugün de ülkenin yanında, birliğin yanında, bayrağın yanında, ezanın yanında, bu vatanın bütünlüğünün yanında duracağınıza inanıyoruz. Ne Amerikalıların ne de onların kuklalarının bu ülke üzerine operasyon çekmelerine de millet olarak izin vermeyiz. Biz depremlerle uğraşırken onlar kumar masaları veya noter masaları kurup nasıl siyasi rant kazanırızın hesabını yapıyorlardı. Ama Cumhurbaşkanımız o günden bugüne birinci gündem maddemiz depremdir diye ifade etti ve her bir deprem bölgesine en az üç kere gitti. Malatya'ya da üç kere geldi.